Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. Bunun nedeni ekran kaydedeceğim arkadaşlar. Yani uygulama yüklenmedi, uygulama yüklenmedi yine. Ama Play Store'dan girdim açtım arkadaşlar sizin için. Bugün ne izleyeceğiz arkadaşlar? Sonic, yani gerçek hayatta görülmüş Sonic video. Bunları arka plana da Sonic şey koydum arkadaşlar. Hep birlikte şimdi izleyelim arkadaşlar. Gerçek hayatta görülmüş Sonic Hero'nun gerçek olduğu hiç izlemedim arkadaşlar. Bir kere gördüm. Aa dedim, ben bunun videosunu çekeyim dedim. Ve çekeceğim arkadaşlar. Şimdi gerçek hayatta görülmüş. Bekle hemen. Gerçek hayatta görülmüş Sonic videoları. Gerçek hayatta görülmüş Sonic videoları bekle. Olmuyor böyle, tamam. Demek ki zor yoldan yapacağız. Hayatta görünmüş. Uzaylı yok. Aynen. Şimdi bunu
Kirpi Sonic ilk olarak 1900
Şimdi bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada bak bakalım ne izliyorum. Siz de abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Karakteridir. Dünya genelinde
Arkadaşlar burası sineması da çıktı ama gidemiyoruz. Ben de gidecektim aslında. Koşu koronavirüs belası gelmeseydi. Oha. Bu ne ya? Sonic mi? Hep birlikte izleyelim. Ben pek gerçek bilmiyorum da. Arkadaşlar burada siz de bak bakalım abone olabilirsiniz. Çok güzel şeyler yapıyor. Ben aboneyim. Oha. Oha hadi lan. Hadi. Bence alttan birisi gönderecek lan, şerefsizlik yapmayın. Hadi lan. Gidi git. İmkansız bu, imkansız, imkansız. Alttan %100 birisi kontrol. Şurada bir tane gölge çıktı. Ha, aram olacaksın ha lan hadi. Bu ne? Yoldan mı girecek lan yoksa? Oha. Oha. Lan o neydi ya? O Sonic mi? Bekle. Oha imkansız. İmkansız. Böyle zıplıyor. Zıplıyor. Bence birisi attı, bekle. Git şuraya oynatmazı.
Oha. Bence de oha yalnız oha. Bence birisi attı bu. Ben pek emin değilim. Arkadaşlar pek emin değilim. Bence bu birisi attı. Devam ediyoruz. Ne lan? Bir yerde mi lan yoksa? Oha. Bu flash lan bence. Oha. Bekle bir eksi. Dur bakayım. Yoksa. Yalnız bence ben <laughs> korkmaya başladım lan, bu ne? Oha lan. O kadar. Flash mı? Ben flash dedim ya. Mavi olması gerekiyor mu? Arabalar da farkında yoksa durarlardı. Allah Allah. Yine mi geçecek lan öyle? Lan. Ne olacak ki? Oha. Kaç lan adam böyle. Aa abi. <laughs> Kaç tarihte lan? 18 3. Oha. 18 Mart 2016. Oha. Saat 20.15'ti. Oha lan. Adam da bu ne? Sadece arkası. İkisi de arka. Aa, bu ne lan bu ne diyor bak. Bu adam korkudan altına yapacakmış. Ayağa kalktı hemen. Ne oluyor lan diyor. <laughs> Oha lan. Bu gerçek mi lan yoksa? Lan oha. Bakalım. Oha lan hadi ya. Oha oha. Bence yalan lan bu. Oha %100 yalan. %100 yalan bu ya. %100 yalan. Bence de %100 yalan lan harbi. Bekle bence bu bilmiyorum. Şimdi ben bir şey diyemem de buna. Ama bu gerçek olabilir ha. Harbi bu gerçek olabilir. Oğlum harbi bu gerçek olabilir ha. Oha. Bir de şaştım. Bu ne lan? Bence bu yalan ya. Direktmen yalan yani. İmkansız böyle bir şey olmaz. Ya o zaman ben dedim abi bizim mahallede solak Sonic var biliyorsunuz mu? Benim arkadaşım o diyeyim. Allah Allah oha. Bence ama yalan ya. Bekle.
Bence bu yalan ya. Oha bak. Anlamadım bir de. Bir de farkında mısınız arkadaşlar? Evle yani nasıl diyeyim, bak birazdan göreceksiniz bakın şimdi koştuğunda orayı kesmişler bakın. Koştuğunda bakın orada biraz havalandım yani zıplıyor mu anlamadım da yani orada biraz o virajı alması biraz zor gibi ve bu kadar yavaş gidiyor olmalı. Mesela diğerinde daha hızlıydı şöyle falan gidiyor, bunda daha yavaş. Gece yatamam ben böyle. Ben buna şimdi çok şaşıyorum lan. Kostüm mü giymiş lan acaba? Bana bir kostüm giymiş. Böyle hi. Arkadaşlar bu çizgi filmdeki sen harbiden ben mal mıyım lan Allah. Şurada sanırım şey normal. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bayağı kısa bir videoydu biliyorum. Arkadaşlar siz de bunlara inanıyor. Bekle yorum harbiden bitmesin lan video. Neden ki? Yorumlara bakalım herkes şey demiş. Ne demişler? Birisi demiş ki hepsi efektle yapılmış. Aynen. Ya yok, bence efektli yapılmamış yani o hızın herkes yapamaz. Bizi şaşıralım diye bence. Hepsi yalan bunun. Hepsi bilgisayardan yapılmış. Aşırı belli. Bu kim lan? Hava dilinde büyük. Ha seni bulacağım. Allah rızası için bu kadar saçma video olur. Başa saygılı olun diyorlar. Oğlum bak burada yukarıda da demişler arkadaşlar. Yorum yaparken saygılı olmayı ve topluluk kararımıza uymayı unutmayın demiş. Ben bu Ali Can Yakıp oğlum bak seni de bulacağım lan. Bu bulduklarımı not yazıyorum, ben bulacağım onları. Bu videoyu izleyen bence vay adamlar gerçekten güzel montaj yapıyor. Hiç kimse inanmamış lan. İkin. Bu kim lan? Allah Allah lan. Bir sürü hızlı karakter var. Biz nereden bilelim? Var mı? Bu soruyu iyi demiş ha. Ben de vallahi öyle dedim. Arkadaşlar ama gerçekten o da benim dediğim gibi demiş bakın. Birisi de çok hızlı gidiyor. O diğerinde ise o şimdi biraz yavaş gidiyor. Geri zekalı oyuncak. <laughs> Oğlum geri zekalı değil ama sen hızlı koşuyor. O ne kadar mal mal şeyler yazmışlar lan. Ve hiç kimse inanmamış arkadaş. Hiç kimse arkadaş. Hiç kimse inanmamış. Ben biraz şey olmaya başladım ya bunu. Gerçek mi acaba bu? Arkadaşlar bu arada siz de yorumlara yazın gerçek mi gerçek değil mi diye. Bana biraz gerçeğe benzedi. Kostüm de giymiş olamam. Pek kostüme de. Ya keşke video çekselermiş. Yani belki fark eder koşar falan da. Ama yorumlardan mal mal şeyler yazmışlar. Şimdi yorum... O kim lan ayrıca? O kimdi lan? Aa, Ali Cankaya bak. Arkamdan not biterken not defteri alacağım yorumlara bakarken. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz ben gömüşün arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenme, dislike gömüşün arkadaşlar. Bu sizin kararınız çünkü ben karıştıramam bunu. Görüşürüz arkadaşlar.